Önümüz önümüz bura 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 bura.
Watch out!
Bak açık açık açık.
Vur vur vur. Gel geç.
Aa burada burada.
Nerede?
doksan F P S'e düştü. yetmiş dokuz.
otuz dörtle oynuyorum şu anda.
doksan yedi yazıyor bende de.
Silahı bugün alacağım inşallah.
Tabii efendim.
Acaba karşıda molotof var mı? Karşıya bir molotof at.
I need a weapon.
Bomba at, biz kendime attım ya. Şaka gibi ya. Bombayı atamadım karşıya.
Buldum bir bomba.
Karşıya salla Hacı abi de kaldırdı amına koyayım
Şuradaki evin içinde.
Marked a location.
ya.
üç sayılık bir atış. Boom.
Ben öldüm mü?
Kanka önüm.
Nerede? Bekle, bomba vuracağım. Bekle demeye kalmadı. Kaça kaça gidiyorsun amınıyım.
Geri geliyorum.
Burada burada burada.
Enemies ahead!
Nerede?
Eğime kaçtı kanka. Çok iyisin.
Baby mi? Uçak sahibi lan.
Öbürü geliyor.
Lan nerede bu?
Adam atladı. Ha.
Evet, dikkat et oraya.
Oynadım. Aşağıda.
Direkt, bilerek açığa çekiyor ya.
Dur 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 dur.
Bırak. Ya
Vur vur geç gel gel gel.
Kanka vur. Gel gel gel.
beş oldu.
Çıkalım mı?
Hmm.
Ne araba?
araba geldi çünkü önümüzden.
Buggy.
Evet.
Bir baygın. Bir, bir tane daha geldi.
Abiler hoş geldiniz ya.
Bana mı sıktın sen? Bana mı sıktın sen?
Help!
Lan bomba atmış. Çekiyor. Abi bir canım Allah.
Bitti mi?
Şurada.
Watch out!
Sonuncuyu vurdum ben. Takımın kökü kazındı dedi.
Tamam.
Aynen.
Oğlum ikisini nasıl çatıya denk getirdiniz lan?
Aa orada çatıda adam.
Dur kanka.
Öndeki Tokyo'ya geçiyorum.
Ben de koşuyorum şu an oraya.
Lan biri sağda, benzinliğin orada. Baygın.
Çok iyisin.
Zalimano.
Nerede o baygın?
Benzinlik sağda.
O kendini kaldıracak, onun kaldırması var.
Hmm, bomba attım ona bir.
Çatı var mı çatı?
Çatıda var. Arkasında kanka.
Burada adam.
Watch out!
Oy, lavuk gene bayıldı.
Aa adamına koşuyor. Koştu geçti.
Başka yerde sıkıyor ya.
Çok iyisin. Soldan, soldan da sıktılar. Şurada evde. Şu ev iki kişi.
Watch out!
İkisi de yedi headshot'tı. Kanka biri benimle oynasın. Biri benimle oynasın.
Marked a location.
Gel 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 benzinli oynayacağım. Gel oradaki tek kıstıralım onu.
Abi gittim, Mamut da çıktı bak, geliyor bir tane.
Aa, Mamut da geldi. Bekle.
Arkadaşlarını oynadı.
Durdu o mavide ya.
Biz Toki'yi alabiliriz şimdi.
Alışveriş yaptı o.
Camda.
Mavi, mavide. Adam burada.
Kanka atlayın.
Reload'dayım.
Bu, bu evde adam. Çatıyı aldı.
Çatıda.
M G'le gel benimle. Mert gel benimle yukarı. Oyna.
Bak.
Atladı.
Arkadaşı geldi.
Cam dibinde. Cam dibinde.
Oğlum altımızda adam.
Düştü. Ay, aynen aynen.
Lan Mamut'a bindi gidiyor. Baydım.
Tamam çektim.
Şurada.
Marked a location.
Çektim ikisini de.
Baygın.
Ne?
Çok iyisin.
Nerede?
Ulan
Vurdum vurdum.
Oyna abi şimdi bir kaldı.
benden iyi ki sen vurdun.
Bir kaldı.
Vay amına.
Bir kaldı. Bir kaldı. Şu evde bir kaldı.
Watch out!
Yo, body yedi, body yedi, body yedi. A V M body yedi. Bir canı var.
Yanıyor.
Tamam yan, yan, yandı onlar.
Öldü tamam.
Oy.
Yanıyor bir güzelin uğruna da.
Lan belki çatı yangın yeri.
Location.
Önümüz önümüz bura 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 bura.
Watch out!
Bak açık açık açık.
Vur vur vur. Solla çatışıyor. Sola vur, sola vur. Yani direkt öldüler. M MG çek de.
Vurdu vurdular zaten.
Marked a location.
Öldü mü direkt?
Şey değil mi? Orada bir tane daha olabilir ha. Şu aşağı.
Orada baygın vardı.
On my way.
Bir kontrol edeyim mi orayı?
Bence evet abi, orada bir kişi pusuyor olabilir.
Nereye? Tepeyi mi?
Watch out!
Ben daha geç.
Aa burada burada.
Nerede?
Ben biliyorum yani, var çünkü orada.
Gördüm seni.
Nerede hacı abi?
Çıkıyor çıkıyor.
Şunun içinde.
Watch out!
Bir baygın.
Oy.
Ona vurdum lan baya.
Kafaladı. Baydım bir tane.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada ha?
Okey.
Bitti.
Bir kaldı. Ayakta bir kaldı. Yaşayan var.
Yo yo bitti.
Yo bitti bitti, kazandı.
Direkt öldü.
Kazandı mı? Kanka şu
Arkamızdakiler kaldı.
Watch out!
tarafta bir baydık.
Dört kişi mi lan onlar? Bak şu tarafa
Aynen öyle.
Marked a location.
gelebilirler ha, dikkat edin. Aslında bir kişi şuraya geçebilir mi ya?
Marked a location.
Geçerim.
Orada adam var lan sanki.
Adam var, adam var.
Aynen adam var, adam var.
Varmış evet.
O iki tane var bir de.
Bombalayalım.
Ama senin biliyorsun değil mi?
Help!
Yapma.
Kanka beni alabiliyor musunuz?
Baygınlığı çektim. Alacağım seni. Aşağı mı atıyor?
A- attım aşağı, attım aşağı kendimi.
Ya ben alamam ki. Kanka alsa da alsa da adam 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 alacak.
Biriniz bana gelsin enerjim. Lan at. Abi.
Yuh, yüksekten düşünce mi öldü?
Yan hangardayım kanka.
Yo ölmedim, adam vurdu abi.
Öbürü nerede?
Han konteynerin arkasında.
İkisi karşımızda.
Kanka şu kırmızı kırmızıdakini bitirdim.
İkisi de karşıdaydı.
Marked a location.
Çok iyi.
Bayıldı.
Baygın. Oraya vur Molly'yi kanka. Daha önde, daha önde, daha önde.
Nerede kaldı mı?
Heh.
Orada, o da, o da orada, o da orada.
O da orada, diğeri de orada.
O da orada.
İki kaldı zaten. Biri baygın.
Kaçtı geriye yanıyor.
Yanıyor şu anda. Yanıyordu ya, vuramadım. Geri kaçtı. Hangi yavaş bekleyin. Tek tek oynamayın bak. Tek tek oynarsak sıkıntı.
Kanka önünde bir yerde. Ha solu.
Burada.
Burada önümde.
Mavi konteyner içi. Bak gözüküyor, baltası gözüküyor.
Burada önümde, tam önümde.
Yazık.
Awesome. We're the best.
Some.
Hanzocuğum niye tutuyorsun?
Ben bu kayıtları bir atayım da.
Bari o şeyi at.
Şeyi unuttuk ya. Buradan karşıya zıplanmıyordu.
Elinize sağlık.
İyi aldık ama burayı biliyor musun?
Vallahi.
Arkadaki gelenleri de vallahi iyi gördüm ben. Son anda tam döndüm baktım koşuyor ibneler.
yirmi iki sekiz otuz sekiz. Yani